Merhaba, bugün sizlere 10 Haziran Pazartesi A101 indirimli ürünleri tanıtacağım. Lipton Yellow Label siyah çay 5 kilogram 169 TL yerine 139 TL.
Ülker Çokokrem kakaolu fındık kreması 500 gram 83 TL yerine 59 TL.
Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 54 TL yerine 35 TL. ABC konsantre yumuşatıcı 94 TL yerine 69 TL. Sea Color saç boyası 108 TL yerine 75 TL. Bişah süt 1 litre 24 TL yerine 22 TL. Bişah süt yarım yağlı 1 litre 22 TL yerine 18 TL. Orchid Platinum Hijyenik Ped 24'lü 186 TL yerine 89 TL. Hasata yerli pilavlık pirinç Trakya 1 kilo 79 TL yerine 39 TL.
Perwoll sıvı deterjan çeşitleri 1 litre 79 TL. Selpak 3 katlı yağ emici kağıt havlu 8'li ve Selpak 3 katlı tuvalet kağıdı 12'li 179 TL. Komili ayçiçek yağı 5 litre 299 TL yerine 209 TL. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki indirimlerden haberdar olmak için abone olunuz.